Selam, bugün ruhun konuşamazsa bedenin haykırır konusunu konuşacağız. Hala abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayınız lütfen. Hadi videoya geçelim. Ruhum konuşamazsa bedenim haykırır ne demek? Bilmiyorum, böyle hayatınızın hiçbir döneminde hiçbir hastalığınız yokken sürekli bir yerlerinizin ağrıdığı oldu mu? Yani ben tabii ki daha genç yaşlarda olmuyordu da İstanbul'a gidip İstanbul'un o kargaşasında, kurtlar sofrasında yaşadıktan sonra bir dönem geçirdim. Benim problemim mesela yutma problemiydi. Hayatımın bir dönemi galiba sadece sıvı ve yumuşak <laughs> şeylerle beslendim. Katı hiçbir gıda yiyemiyordum. Bak bu korkunç bir şey, biliyor musunuz? Ama neden oldu bu? Şimdi bence bunu konuşmak gerekiyor. Bir şey söylemeye çalışıyordu da yani bu vücut çok akıllı bir şey değil mi ya? Yani inanılmaz bir şey yani. Sana bir şey var, bir problem var diyor. Sen oysa ki o hayatın içerisinde kargaşasında hayatını sürdürüp gidiyorsun. Haberin bile yok yani bir problem olduğuyla ilgili. Böyle içinde bir huzursuzluk var ama bilmiyorsun yani ne olduğunu. Ben öyle bir dönem yaşadım işte. Hiç sevmediğim bir iş yapıyordum. Ve işten de ayrılamıyordum maddi sebeplerden dolayı. Bir de yani birazcık da salaklıkmış açıkçası. Sen gençsin, tek başınasın, herhangi bir sorumluluğun yok. Yani ne diye bir şeye katlanıyorsun ki? Yani bir şekilde kazanırsın işte para. O olmasa başka bir iş olur. Başka bir yerden iş bulursun ama işte daha gençken, kendi ayaklarının üzerinde dururken birazcık o toyluk var ya. İnsanı sanki işte ev kiram var, nasıl ödeyeceğim? Ay dediğin 4 hafta gelir. <laughs> Yaşlı kafası tamamen. Bende de ondan vardı. Galiba babaannem falan çok telkinledi zamanında beni. <laughs> Öyle bir salak bir korkuya kapılmışım. Oysa ki ne olacak yani? Bir ay, 2 ay içerisinde iş mi bulamayacaksın ya da para mı kazanamayacaksın? Değil mi? Yani işte cehalet böyle bir şey. <laughs> Neyse, uzun zamandır sevmediğim bir işi yapıyorum ve hala yapıyorum falan ya. Ben aslında o kadar bunalmışım ki o işten. Farkında değilim. O kazandığın para seni tatmin etmiyor. İstediğin hayat kalitesine, standardına ulaşamıyorsun. Yani düşünüyorsun da düşünüyorsun. Çıkamıyorsun da işin içinden. Daha iyi bir işe geçebilirsin ama okul var. Yani okuyorsun. Haftanın 5 günü okula gidiyorsun. Kim alsın seni işe yani? Anladın mı? Maksimum yapabileceğin şey Inditex grubunda satış danışmanlığı falan part time. Yani kendini geliştirerek büyümediysen, insanların ihtiyacı olan bir konuyla ilgili bir bilgin yoksa çoğu yer seni almıyor. Alırsa da çok küçük rakamlara tabii çalıştırıyorlar ama tabii Inditex grubundan belki daha iyidir, bilemiyorum yani. İşte benim zamanımda öyle bir şey yoktu. Ben de öyle bir yetiye ve beceriye de sahip değildim. Doğal olarak Saçma sapan böyle herkesin çok rahatlıkla girebileceği satış danışmanlığı denen işler yapmak zorunda kaldım. Tabii aldığın para da bir şeye değmiyor. Değmeyince hayat kaliteni istediğin şeyleri yapamayınca bak bu çok kötü bir şey biliyor musunuz? Yani birinin istediği şeyleri yapamıyor oluşu korkunç bir şey. Oysa ki mesela ben şahsi olarak söyleyecek olursam benim hayattan beklentim öyle Chanel çantalar falan değildi ya. Hani işte atıyorum enstrüman mı öğrenmek istiyorum, öğrenebileyim. Ya da ne bileyim işte dans kursuna mı gitmek istiyorum ya da spora mı gitmek istiyorum, gidebileyim gibi böyle aslında gayet lüks sayılmayacak, hayatın içerisinde olmasını beklediğin, olabilme ihtimalinin yüksek olduğu şeyler. Ama tabii şimdi sıfırdan başlayınca çok basit şeyler bile çok zor geliyor. Bunu ancak yaşayan anlar, sıfırdan gelen, aileden bir destek almayan kişiler anlar beni. Doğal olarak ne oluyor? Sürdürmek zorunda kalıyorsun o işi. Tamam, sürdürelim. Sürdürmekte bir problem yok. İnsan her zaman hayatta sevdiği şeyleri yapamıyor. Sevmediği şeyleri de yapıyoruz. Hatta insanın sevmediği şeylere bir süre devam ediyor olması da bir disiplinin olduğunu gösterir. Ya böyle tanımlanıyor en azından, bilemiyorum. Belki yanlış bir şeydir. Ama disiplin her zaman sevdiğin şeylerle değil, sevmediğin şeyleri de sürdürebilir halde devam edebiliyor olmak demektir. Şimdi ben de disiplinli olacağım ya. <laughs> Çalışıyorum ama yani o kadar mutsuzum ki. Korkunç bir hayat yaşıyorum yani. Korkunç. Sonra ne oldu tabii zaman içerisinde? Ben de böyle işte o yutkunma problemleri, şuramdan yemek gitmiyor ya. Yutkunamıyorum. Ya bakın bunu anca yaşayan anlar, bu felaket bir şey. Yutkunamıyorum. Asla böyle katı bir şey yerken 10 gün düşünüyorum yani. Yiyemiyorum zaten de hani çok aç olduğumda, çok yemek istediğimi düşündüğüm bir şey olduğunda belirli birkaç lokma yiyebiliyordum işte. Sonra tabii bunun psikolojik olduğunu anladım. Ondan sonra bir psikologla ve hayatımı değiştirerek o işten ayrıldım. Artık gözümü kararttım ve dedim ki yeter. Ben bu işi yapmayacağım. <laughs> Sanki çok <laughs> önemli ve mühim bir şey yapıyormuşum gibi. <laughs> Neyse. Hayat tarzımı değiştirdim. Evet, psikoloğa da gidiyorum. Psikolojimi de toparladım. Sonra artık o problemim benim kalktı, ortadan kalktı. Yani neymiş arkadaşlar? Bedenin haykırıyormuş gerçekten de. Yani bedeni dinleyiniz. Ve bak benim hayatta aldığım en iyi tavsiyelerden birini anlatayım ben size. Hayatımın bir dönemi mentor arıyorum kendime. Açmışım böyle iyi üniversitelerdeki hocalara mail atıyorum. İşte Boğaziçi'ndeki birkaç fizikçi, fizik profesörüne mail atmıştım. Dedim ki bana mentor olun falan filan. Neyse. Kendisi beni kabul etti. Ve görüştük. Bana hayatımda duyabileceğim en iyi tavsiyelerden birini verdi. Ve şunu demişti. Bilgine, tecrübelerine güvenemediğinde hislerine güven. Yani bu tabii çok açarsan çok daha detaylı konuşulabilecek bir konu. Ama benim o dönem algıladığım şeyi size anlatayım. Bu yaşımda çünkü birazcık daha farklı algılayabildiğim noktaları oluyor.
O dönemde algıladığım şey şuydu. Gerçekten hissediyorsun. Mesela ben şimdi EQ'm falan düşük dedim ya. Anlamıyorum insan. Yani niyetlerini hissediyorum ama anlamıyorum, isimlendiremiyorum yani ne olduğunu, kötü ne o kötü kötü bir şey hissediyorum. Onda bir problem var karşı tarafta. Kötü bir huy, özellik var. Ama bunu isimlendiremiyorum yani. Bu adam böyledir, bu kadın şöyledir diyemiyorum, tamam mı? Bu konuda yokum ya, sıfır. <chuckles> Sonra bu adamın söylediği şeyler aklıma geldikten sonra, ya şimdi huzursuz hissediyorum, tamam mı, karşımdaki insanın yanında. Dedim ki ya var bunda bir şey. Ve hep kendimi korumaya aldım, sınırlandırdım. O insanlara belirli şeyleri anlattım, belirli şeyleri anlatmadım. Kendi o koruma kalkanımı her zaman tuttum. Hiçbir zaman o koruma kalkanını kaldırmadım. Ve zaman ilerledikçe o insanların gerçekten kötü yönlerini gördüm. Ya da başkalarına yaptıklarını gördüm en azından. Böyle kısaca böyle özetleyebilirim. Doğal olarak neymiş? Hissettiklerim şey doğruymuş, değil mi? Ve hayatımın sonuna kadar da böyle yaşamaya devam edeceğim. Tabii burada bir faktör daha işin içine girecek, tecrübe. Çünkü bunu anlattığım dönemler benim 20'li yaşlarım falandı. Yani 20 yaşında falandım. Şimdi üstünden 7 sene geçti. 7 senede oldukça tecrübe sahibi oldum. Doğal olarak bugün isimlendirebildiğim şeyler <chuckles> var. EQ'm biraz gelişti galiba tecrübeyle birlikte. Ondan dolayı o dönem ben böyle hayatımda kötü şeyler yaşamadan İstanbul gibi bir ortamda yaşayabildim. Oralarda başıma bir iş gelmedi. Saçma sapan durumların içerisinde kendimi sokmadım. Gayet de idare edebildim yani. Hani çok mükemmel bir hayat yaşadığımı söyleyemeyeceğim ama yani idare edebildim günün sonunda. Sizin de elbet olmuştur. Erkek arkadaşınız var diyelim. Bir şey var yani huzursuz hissediyorsunuz, tamam mı? Bir şey var, anlamlandıramadığınız bir şey var. Orada işte hislerinize güvenin ya. Hani biz kadınlar bir de içgüdüsel olarak erkeklere oranla çok daha komplike varlıklar olduğumuz için bizim hislerimiz erkeklere göre bence çok daha güçlü. Çünkü öyle olmak zorunda. Günün sonunda biz çocuk doğuruyoruz ve o çocuğun hayata tutabilmek için bu donanımlara sahip olmamız gerekiyor. O yüzden benim bir kadına verebileceğim en iyi tavsiyelerden biri içgüdülerine güven olur. Ben hayatımda bunu denedim. Size de her zaman işe yarayacağına eminim. Bunun çok farkında olabilmek gerekiyor. Yani bu gerçekten hissettiğin şey mi? Yoksa ön yargı mı? Beyninin sana söylediği şeyler mi? Bunun ayrımında iyi olabilmek gerekiyor. İşte günün sonunda hep ortaya çıktığımız yer şurası. Kendini iyi tanıyabilmek. Kendini tanıyan bir insanı bilmiyorum ya, bu dünyada çok az şey yıkar diye tahmin ediyorum.
Çünkü kendini biliyorsun, anladın mı? Yani atıyorum aşıkken çok salak oluyorsun. Diyorsun ki evet yani aşıkken çok salağım. Ya bile bile bunun içine giriyorsun ya da hiç girmemeyi tercih ediyorsun. Ya da nedir? İşte sen hızlı konuşuyorsundur ya da Türkçen çok kötüdür ve bir işte Türkçe yeterliliği istiyordur. Sen diyorsundur ki işte Türkçem kötü. Yani muhtemelen ben bu işte başarısız olacağım. Ve bunun yerine başka özelliklerini, yeteneklerini daha kolay öğrenebildiğin, daha kolay geliştirebildiğin yanlarını kullanarak hayatına devam edersin falan filan. Yani bunun gibi durumlar. O yüzden kendini tanımak çok çok mühim bir konu. Ama günün sonunda en de mühimi olan da nedir? Bedenin haykırır.